N T V Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar. Saatlerimiz on ikiyi gösteriyor. Gelişmelerle karşınızdayız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve terör soruşturmaları kapsamında gözaltına alınan Ekrem İmamoğlu ve doksan bir kişinin adliyedeki ifade işlemleri sürüyor. Şimdi olay yerine gidelim Çağlayan'a ve İmamoğlu'nun ilk sorgusu tamamlandı. Arkadaşımız Deniz Tüysüz karşımızda. Deniz, neler aktarırsın?
Korhan, terör soruşturması kapsamında ifade işlemi tamamlandı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun. Şimdi de yolsuzluk soruşturması kapsamında ifade işlemi devam ediyor. O da yaklaşık on beş yirmi dakika önce başladı. Terör Suçları Soruşturma Bürosu'nda dört, Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nda ise otuz savcı görevlendirildi. Toplam doksan bir kişi gözaltına alınmıştı ve buraya da öğle akşam saatlerinde doksan bir kişi sevk edildi. Saat yirmi bir ile yirmi bir on beşte yirmi bir otuz arasında ifade alma işlemleri başladı ve şu saat itibariyle de devam ediyor. Şunu dile getirelim, yedinci katta bu ifade alma işlemleri yapılıyor. İfade verme sırası gelenin avukatı çağrılıyor ve savcının odasında ifadeler alınıyor. Şimdi e, suçlamalara bakacak olursak terör suçları soruşturması kapsamında e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat ve Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan gözaltındaydı. yedi kişiye gözaltı kararı verilmişti operasyon kapsamında. Bu üç kişi şu anda gözaltında ve adliyede işlemleri devam ediyor. P K K, K C K terör örgütüne yardım etmek suçlamasıyla Resul Emrah Şahan'ın da Mahir Polat'ın da ifade verme işlemleri devam ediyor. Onu dile getirelim. Ve bir de yolsuzluk soruşturması kapsamında yürütülen bir aşama var, soruşturma var. E, o kapsamda da suç örgütü yöneticisi olmak ve suç örgütüne üye olmak, irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirme, ihaleye fesat karıştırmak suçları isnat ediliyor, yöneltiliyor e, şüphelilere. E, bu kapsamda işte e, ifadeler e, alınıyor adliyede. E, şimdi biraz e, hem dışarıdan hem içeriden bahsedecek olursak e, yoğun güvenlik önlemleri var. İstanbul Adalet Sarayı'nda, Çağlayan Adliyesi'nde Çağlayan'a çıkan tüm yolların kapatıldığını söyleyelim. İstanbul Valiliği duyurmuştu. Saat on altıdan yarın sabah sekize kadar bu e, tarafa çıkan yolların kapatıldığı ve alternatif yollarında belirtildiği bir e, basın duyurusu yapılmıştı. Yoğun güvenlik önlemleri var. Onu söyleyelim, hem içeride hem de dışarıda. Korhan, şunu da ekleyelim. E, yasa, e, gösteri yasağı çarşamba sabahı İstanbul Valiliği tarafından duyurulmuştu. Pazar gününe kadar devam edecekti ama onun da yirmi yedi Mart'a kadar uzatıldığı belirtildi. Şimdi e, Ekrem İmamoğlu söyledik, hem yolsuzluk hem terör Soruşturması kapsamında burada savcıya ifade verdi, veriyor. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde de bu kapsamda ifadesini verdi. İlk gün yolsuzluk soruşturması kapsamında, ikinci gün ise terör soruşturması kapsamında ifadesini vermişti. Yani bugün terör soruşturması kapsamında ifadesini vermişti. beş saat sürmüştü o ifade. Hakkındaki suçlamaları kabul etmemişti Ekrem İmamoğlu ifadesinde ve İmamoğlu'na kent uzlaşısı bu kapsamda sorulmuştu. iki bin yirmi ikide terör bağlantısı tespit edildiği söylenen insanların iki bin yirmi dörtteki seçime girmesine izin verilmesini itibarsızlaşma süreci olarak gördüğünü de söylemişti ifadesinde. Şimdi o ifadenin ayrıntılarını izleyelim.
Soruşturmanın içi boş dedi, tarihe kara leke olarak geçeceğini söyledi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, yolsuzluktan sonra terör soruşturmasında da polise ifade verdi. İmamoğlu'na kent uzlaşısı soruldu. Ekrem İmamoğlu, iki bin yirmi ikide terör bağlantısı tespit edildiği söylenen insanların iki bin yirmi dörtteki seçime girmesine izin verilmesini itibarsızlaştırma süreci olarak gördüğünü söyledi. Ya Y S K görevini yapmadı ya da soruşturmalar hakkaniyetli değil dedi.
Kent uzlaşısı DEM Parti'nin söylemidir. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde DEM Parti İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkan adayı çıkardı. C H P, Türkiye İttifakı söylemiyle kapsayıcı bir yerel seçim politikası güttü. Meclis üyesi listelerine her parti ve görüşten isimler dahil edildi. İstanbul'da birçok ilçede geçmişte başta AK Parti olmak üzere İYİ Parti, M H P, B B P ve DEM gibi birçok partide siyaset yapmış insanlar listelere dahil edildi.
Terör soruşturmasında Azat Barış'ın adı ön plana çıkıyor. Başsavcılık, Barış'ın kent uzlaşısı kapsamında P K K adına Ekrem İmamoğlu ve belediye yöneticileriyle iletişim kurduğunu öne sürüyor.
Azat Barış'ı tanırım. Sosyolog, siyaset bilimci ve toplumsal araştırmalar yapan bir kurumun temsilcisi olarak değerlendirmelerini paylaştı. Azat Barış'la ilişkim, teknik ve siyasi analizler ve farklı seçmen gruplarının eğilimlerini anlamaya yönelik görüşmelerden ibarettir.
İmamoğlu, yurt dışına illegal yollardan çıktınız mı ve terör örgütüyle bağlantılı yakınınız var mı sorularına tepki gösterdi. Her iki sorunun da ahlaksız ve kasıtlı olduğuna vurgu yaptı.
Bu Ekrem İmamoğlu